Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte etstur müşteri hizmetleri telefon numarasına bu videoda beraber bakacağız. İletişim çağrı merkezi bilgi ve rezervasyon için 444 0 387 numarasını kullanabilirsiniz. Her türlü görüş, öneri, şikayet talebinde ve rezervasyon için bu numarayı arayabilir, kullanabilirsiniz. Genel Müdürlüğün adresi, telefon numarası ve faks adresi yer alıyor. Telefon numarası 0216 542 99 99, faks numarası 0216 349 86 40. Bu numaralardan da Genel Müdürlüğe ulaşım sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.